Merhaba, çocuklar anaokuluna ve ilkokul 1. sınıfa başlayacaksa kalem tutmak egzersiz olarak nasıl yapılır bunu anlatmak istiyorum bugün size. Çocuklar küçük yaşlardan itibaren kas becerileriyle de alakalı tabii ki. Önce bütün olarak kavrarlar ya da bazen böyle tutabilirler. Eğer bu uygulamalar çocukların yaşları büyüdüğünde doğru şekliyle düzeltilmezse onlar da bu alışkanlık haline gelmiş olabilir ve ana sınıfına ya da ilkokula başlayacaklarında da hala kalemi bu şekilde tutuyor olabilirler. Bu şekilde kalem tutma bir yanlış alışkanlıktır. Bunu öncelikle bilmenizi istiyorum. Piyasada bu şekilde satılan kalemler var. Bunlara oluklu kalemler deniyor. Bu iri oluklu olanı, bunlar da daha küçük oluklu olanları. Bunlar üçgen şeklinde satılıyorlar. Üçgen kalemler aynı zamanda bunlar. Bunları alabilirsiniz de ama ben çok fazla bunlarla çalışmayı doğru bulmuyorum. Ben bildiğiniz biraz daha klasik bir öğretmenim. Annem babam usulü, hani eski, sizin de benim de çocukken büyüdüğümüz, hala da kullandığımız ürünlerle çalışmayı tercih ediyorum. Bir Instagram videosu hazırlamıştım. Onun için elimde izleri göreceksiniz ama tekrardan hazırlamak istiyorum. Orta parmağımızın ilk boğumunun bu boğum kısmının birazcık önüne bir işaret koyuyorum. Şu an bu işareti ikinci kez koyuyorum. Aynı şekilde şu alan, şu orta açıya, bakın dokunduğumda yumuşakça içine göçen kısım var ya, buraya da bir işaret koyuyorum. Şimdi ben kalemi buraya yatıracağım. Ama bunu yapmadan öncesinde bir tane de sticker'a ihtiyacım var buraya yapıştırabilmek için. Kalemi her iki işaretlediğim noktaya da tam olarak gelecek şekilde yatırıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde yatırıyorum. Bakın böyle yatırıyorum. Sonra baş parmağımı üstüne ve bunu da baş parmağımı, işaret parmağımı bu şekilde tutacak, gelecek şekilde işaretliyorum. Sonra benim için önemli olan şey işaret parmağımın parmağı destekliyor olması, bu şekilde üstten bastırıyor olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi doğru kalem tutuş bu şekilde. Kalem tutma bir bilek egzersizidir sevgili anne babalar. Aslında gelişimde yakından uzağa diye bir ilke vardır. Yakından uzağa dediğim için kastettiğim şey aslında burayı geliştirmek istiyorsanız sizin çocuğunuz da bugüne kadar kaba motor becerileri dediğimiz kol ve omuz egzersizlerini de yapmış olması gerekiyordu. Yani şurası aslında gelinebilecek son nokta. Bunun için çocuklarınızın tırmanma, elma toplama gibi hareketler yapıyor olması kol kaslarını geliştirmek için çok önemli egzersizlerdir. Bunun haricinde neler yapabilirsiniz? Oyun hamurlarıyla oynatma, süngerleri sıkıp bıraktırtma, kağıt yırtma, kağıt yırttırtma, yırtılan kağıtlardan bir araya getirerek top yapma gibi egzersizler ellerini, kol kaslarını geliştirmek için çok iyi egzersizlerdir. Kalemi tuttuktan sonrasında bakın bazı çocuklar kalemi bu şekilde tutarak yazar. Göstereyim size. Şöyle tutarak yazarlar. Bazıları böyle yazar. Bazıları böyle yazar. Kalemi ne normalden daha yukarıda ne de normalden daha aşağıda, tam ucundan değil. Bu orantıyı kendisi yapa yapa alışkanlık kazanacak.
İlk günlerdeki egzersizlerimiz sadece bu olmalı. Yanlış tutuş kalem kol ağrımasına, yapamıyorum, yoruldum gibi şeyler duymanıza sebep olacaktır. Bunların haricinde bir de şununla çalışabiliriz. Bunları da çok sık görebilirsiniz internette. Bu şekilde kalemi bir paket lastiği dediğimiz lastiği geçirdikten sonra çocuğunuz tutuyor ya bu şekilde, elinden kaymamasını isterseniz eğer bunu önce bileğine geçirtirsiniz. Daha sonrasında bu şekilde tutmasını sağlayarak kalemin buradan kaymasını engelleyebilirsiniz yine. Paket lastiğiyle çalışmak yerine böyle yine satılan sevimli tokalardan, bu bildiğimiz tokalardan bir tanesini bileğinize geçirerek kalemi burada bir tur turnike yaparsanız bu şekilde. Bir tur turnike yaptıktan sonra aşağıya aldığınızda kalemin yine buradan kaymasını engellemiş olursunuz. Tüm bunların haricinde internette kalem tutma aparatı olarak satılan aparatları da alabilirsiniz. Ama ben size asıl tavsiye ettiğim şey bu iki nokta arasındaki bu iki noktayı işaretlediğinizde bu kalem tutma tutuşunu, doğru tutuşu öğretirseniz eğer ömrünün sonuna kadar rahat edecektir. Ev egzersizlerinizde kolaylıklar diliyorum size.